Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar. Merhabalar, merhabalar. Merhaba, nasılsınız? Evet, arkadaşlar gelsin. Merhabalar arkadaşlar, hepinize selamlar, hepinize sevgiler. Şu anda bu canlı yayını sizlerle tek başıma başlatıyorum, paylaşıyorum. Ve bir sosyal sorumluluk projesinden bahsetmek istiyorum Kozmik Bilinç Okulu olarak. Kozmik Bilinç Okulu eğitmenlerimizle verdiğimiz bir kararımız var ve öğrencilerimiz de bize iştirak ettiler. Biliyorsunuz önümüzde çok güçlü ve sağlam tutulmalar var ve hem bu 21 Haziran'daki güneş tutulması hem de 5 Mayıs'taki ay tutulması süresi yaklaştıkça çok fazla insandan duyumlar alıyorum. Gerçekten kendilerini çok çaresiz hisseden ya da ciddi anlamda sıkıntıda olan, özellikle danışmanlık talepleri bu dönemde çok arttı. Çok teşekkür ediyorum. Hep bana sevgili Aycan vasıtasıyla ulaşmaya çalışıyor arkadaşlar. Fakat maalesef arkadaşlar öyle bir şeye yetişebilmem mümkün olmuyor ne yazık ki. O yüzden bir sosyal sorumluluk projesi başlatmaya karar verdim. Kozmik Bilinç Okulu eğitmenleriyle de bunu birlikte kararlaştırdık. Hatta öğrencilerimizi de buna dahil edebileceğimiz bir program başlattık. Buna göre özellikle şu önümüzdeki iki tutulma enerjisiyle kendisini çok sıkıntıda, çok rahatsız, çok sorularına cevap arayan bir noktada hissedenleriniz varsa, ki eminim var. Çünkü bana çok ulaşıyor bu tarz istekler ve gerçekten samimi olarak geri dönüş yapamıyorum. Farkındaysanız postlarınıza ya da DM'den gönderdiklerinize bile bakamıyorum. Çünkü çok büyük bir yoğunluk içerisindeyiz. Hem sezon sonumuz geliyor hem yeni projelerimiz başlıyor. O yüzden arkadaşlar şöyle bir durum, şöyle bir şey yapmaya karar verdik. Kozmik Bilinç Okulu eğitmenleriyle beraber herhangi bir vakfa, isterseniz Gönüllüler Derneği olur, isterseniz Tema Vakfı olur, isterseniz Çocuk Esirgeme Kurumu olur, isterseniz ne bileyim Yaşlılar Esirgeme Kurumu olur, ister Kızılay olur, hiç fark etmez. Kozmik Bilinç Okulu eğitimi ya da Kozmik Bilinç Okulu adına 20 TL'lik, maksimum 20 TL'lik civarında bir bağış yaparsanız bu vakıflara ve o bağış yaptığınıza dair dekontları da Kozmik Bilinç Okulu eğitmenlerimizden Belgin'e, hatta bu postun altına Instagram hesabını da göndereceğim.
Belgine postalarsanız Kozmik Bilinç Okulu hem eğitmenleri hem de öğrencileri bu süreçte ihtiyaç duyduğunuz konularda size rehberlik ve danışmanlık yapmaya çalışacaklar. Özellikle burada da spesifik bir konu seçtik. İhtiyacı olanlara element ve nitelik dengesiyle alakalı ister bir ses kaydı şeklinde ya da ister bir yazılı doküman şeklinde maksimum 10-15 dakika, hadi bilemediniz 20 dakikalık bir küçük seanslar halinde sizin sorularınıza cevap vermeyi seçtik. Bunu yapmamızın sebebi element ve nitelik özellikle bünyelerle çok alakalıdır. Hem de sağlık ve salgın konusunun çok aktif olduğu bu dönemlerde kendi psikolojik sağlıklarınız ya da fiziksel sağlıklarınızla ilgili dengelerinize nasıl ulaşabileceğinizi ve bunlarla ilgili ne tür yol gösterici, hangi noktalara çalışmanız gerektiğini söyleyecek öğrencilerim ve öğretmen ekibim. Yanı sıra isteyenler için gölge burç, sentez burç hesaplanması ve bunun açıklamasının kişilere yapılmasını da isteyebilirsiniz. Yani sonuçta ve nihayetinde yaklaşık 20 dakikalık Reiki şifasını da talep edebilirsiniz. Bu 20 dakikalık Reiki şifasında da size uzaktan Reiki gönderen Kozmik Bilinç Okulu öğrencileri size yardımcı olmaya çalışacaklardır. Şifa vermeye çalışacaklardır. Ve bu noktada kendinizle ilgili, kendinizle özellikle değişimler kaçınılmaz olduğu için arkadaşlar, kendinizle ilgili çıkamadığınız, içinden çıkamadığınız konularda, kendi biyolojinizde, kendi psikolojinizde element nitelik dengesiyle hem sağlıklı bir bünyeye nasıl sahip olabileceğinizi, hem de gölge sentez burçla hangi gölge yanlarınızın belki de bu tutulmaların enerjisiyle açığa çıkabileceğini ya da eğer şifalanmasını istediğiniz bir şey varsa belki işte kendi psikolojik durumunuz olabilir, ilişkiniz olabilir veya duygusal karmaşalarınız olabilir. Bunlarla ilgili de uzaktan Reiki şifası talep edebilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken tek şey minimum, yani maksimum istediğiniz gibi olabilir de minimum 20 TL gibi bir bağışı herhangi bir kuruma sizin tercih ettiğiniz ya da benim bu postun altına yazabileceğim 3-5 tane kurum var. İşte Tema Vakfı olur, dediğim gibi çocuk esirgeme kurumu olur vesaire. Tercih ettiğiniz kurumlara yaptıktan sonra Kozmik Bilinç Okulu adına yardım bağışında bulunduktan sonra bize mail adreslerinizi ve hangi konuda ne istediğinizi bildirirseniz biz de size, sizinle ilgilenecek olan Kozmik Bilinç Okulu eğitmen ve öğrencilerine sizin postlarınızı göndeririz ve böylelikle bireysel anlamda irtibat kurma şansınız olur diye düşünüyorum. Şu çok yoğun günlerde hem de tutulmaların bu kadar güçlü etkisi olduğu zamanlarda neden bunu seçtiğimi de söylemek isterim.
Özellikle tutulmalar kişilerin gölge yanlarıyla vedalaşması açısından çok değerlidir. Element ve nitelik dengesi hayata bakışımızdaki perspektifi anlatır. Dolayısıyla o perspektif içerisinde belki element dengesizliğiyle ihtiyaç ya da bağımlılıklarımızı çok fazla ön plana almış olabiliriz ve bu da bizi sağlıksız ilişkiler içerisine getiriyor olabilir. Sağlıksız bünyelerde sağlıksız ilişkileri yaşatıyor olabiliriz. O yüzden element ve nitelik dengesine ağırlık verdim. Öte taraftan gölge burç, sentez burç da sizin kendinizde saklı kalan özelliğinizi ortaya çıkartmayı sağlayacaktır ve sentez burç da sizde baskın olan özelliği belki törpülemenize yardım edebilir. Dolayısıyla tutulmalar bizim kendimizle yüzleştiğimiz ve son derecede önemli zamanlar ve tutulma eksenine girdiğimiz bu dönemlerde en ideal kolektif hizmetin böyle bir sosyal platform ile yapılabileceğine karar verdik Kozmik Bilinç Okulu olarak. İstediğiniz element nitelik dengesi olabilir, gölge burç, sentez burç olabilir ya da reiki şifası olabilir. Bu üç tane konudan birisi için istediğiniz bir vakfa bağış yaptığınızda ve dekontu da İzmir'deki Belgin <laughs> hocamıza gönderdiğinizde size en kısa zamanda ulaşılacaktır. Bunun duyurusunu yapmak istiyorum. Bu noktada benim öğrencilerimin, Kozmik Bilinç Okulu öğrencilerinin gösterdiği heves ve coşkuya inanamayacaksınız. Çok mutlu oldular. Ben de onların bu projeye dahil olmasına çok mutlu oldum. Çünkü böyle zamanlarda birbirimiz için bir şeyler yapmalıyız açıkçası ve yapacağımız şey gönülden. Dolayısıyla sizin de gönülden buna dahil olacağınıza inanıyorum. O yüzden bu duyuruyu yapıyorum. İkinci bir duyurum daha var. <laughs> İkinci duyurum da arkadaşlar, biliyorsunuz Haziran ayı sadece tutulmalar ayı değil, aynı zamanda işte lise giriş sınavları, üniversite giriş sınavları ayı. Sevgili edebiyat öğretmeni Onur Soğuk Hoca ile daha önce, yani sene başında, sezon başında bir karşılıklı konuşma yapmıştık ve özellikle bugünlerde tekrar bir yayın yapmak için sözleşmiştik ki bunu yapma sebebimiz de lise giriş sınavı ya da işte üniversite giriş sınavı öncesinde o anın sınav anı haritaları üzerinden öğrencilerin ya da çocuklarımızın nasıl etkileneceğini ve sınavla ilgili nelere dikkat edilmesi gerektiğine dair bir Instagram canlı yayını yapacağız. Allah nasip ederse onu da 18 Haziran Perşembe akşamı saat 22 civarında yapmayı planlıyoruz. Onun da duyurusunu şimdiden yapmış olayım. <laughs> Duyuru bol bende ama <laughs> şimdilik bunlar diyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar, hayırlı pazarlar olsun. Hoşça kalın.